Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar dün herkes Özge Yağız'ı görmeye gitmiş. Ailesi, babası, ablası ve Gökberk Demirci'nin babası İlhan Bey, yani ailesi ve yakınları onu görmeye gitmiş. Bildiğiniz gibi 8 Ağustos'tan, yani bugünden Özge Yağız'ın yeni dizisinin çekimleri başlıyor arkadaşlar. Çekimler Kayseri'de olacak. Hayırlı olsun diyoruz. Bildiğiniz gibi Gökberk Demirci Yemin dizisinin çekimlerine başlamış. Bundan önceki videomda bunu sizlerle paylaşmıştım. Özge Yağız'ın dizisi bugünden başlıyor arkadaşlar. Haber alırsam, yani yeni kareler alırsam sizlerle paylaşacağım. Sabırsızlıkla ben de dizini bekliyorum. İnşallah çok güzel bir dizi olur. Özge Yağız'ın dizileri her zaman sevilmiş ve onun fanları, hayranları sabırsızlıkla bu dizini bekliyorlar. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.